Kultak'tan Hüseyin Akyürek. Alıp verme güreşinde devam ediyoruz. Kafaca'dan Halil İbrahim Mermi sahaya. Evet, şu anda birinciliği alıyor Kadir Ege Kocaman. Tozkoparan ikinci grup birinciliğini alıyor. Osman Karatop ikinci. Osman Bey derhal ikinci boğayı al gel Osman'ım. İkinci boğayı. Berabere mi yazacağız? Berabere diyorlar. Efendim Bektaş hoş geldiniz. Hasan Bektaş. Ha, sağ olun, hoş bulduk. Hadi bakalım hepimize kolay gelsin. Başarılar. Ula'dan Terzi Mehmet ve Hüseyin Akyürek Kultak. Güreş devam ediyor. Alıp verme güreşi. Kadir Ege Kocaman'la Osman Karatop beraberliği kabul ediyor ikisi de. Dördüncü grup. Kafaca'dan Halil İbrahim Mermi, Muğla'dan Hüseyin Kocasarı derhal sahaya. Kafaca'dan Halil İbrahim Mermi, Muğla'dan Hüseyin Kocasarı derhal sahaya. Gökova'dan Osman Karatop Arap.